Başımızda öyle bir adam var ki adı Recep Tayyip Erdoğan, bizi öyle bir hale getirmek istiyor ki ya benimsin ya kara toprağın dedirtmeye çalışıyor. Biz buraya niye geldik? Ne senin olacağız Erdoğan ne de kara toprağın. Mustafa Kemal Atatürk'e asker olacağız. Hepimize soruyorlar. Özgür Çelik'e de, Özgür Özel'e de, buradaki CHP milletvekillerine de soruyorlar. Siz korkmuyor musunuz diyorlar. Siz yılmıyor musunuz diyorlar. Sizin cesaretiniz nereden geliyor? Siz nasıl bu kadar cesursunuz? Biz de diyoruz ki biz korkuyu Kerbela'da bıraktık. Ve en önemlisi biz söz verdik. Saraylarda yaşayan Yezid olmaktansa Kerbela çöllerinde Şehit Hüseyin olacağız dedik. Onun için bu korku imparatorluğunun yaratıcısına sesleniyorum. Bu tek adamlık sevdasıyla baskı ve zulüm düzenini kurana sesleniyorum. Ve Silivri'dekiler adına sesleniyorum. Zulüm denizinde yüzemez gemi, batırmazsak bize yazıklar olsun. Suçsuz yattığımız zindanda sizi yatırmazsak bize yazıklar olsun.